Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ben Bora Demirçelik. Aslında birçoğunuzla yirmi yılı aşkın süredir gelen tıpta uzmanlık sınavı dahiliye eğitimleriyle tanışıyoruz. Ve yine birkaç aydır biliyorsunuz sosyal medya hesabımdan da paylaştığım üzere herhangi bir kurumla organik bağım kalmaması üzerine hem sizlerden gelen hem çevremden gelen motivasyonla bir platform oluşturmaya karar vermiştim. Bu videoyu da bu platformun aslında tanıtımı için çekiyorum ve bu beni oldukça heyecanlandıran bir platform. Çünkü bu platform aslında sadece benim adıma değil, sizin de kendinizden çok şey bulabileceğiniz, istediğimiz her şeyi özgürce konuşabileceğimiz ve tıp eğitimi dışında da klinik vakalarla aklımıza takılan birçok konuyu beraber tartışacağımız ve benim güncel videolarımı sadece burada bulabileceğiniz bir platform olacak. Platformumuzun ismi tabii M D Kampüs olacak. Ee, özellikle yakında bu videoları buradan M D Kampüs nokta com'un sitesinden de izleyebileceksiniz. Ee, özellikle yazılımla ilgili altyapıları bittikten sonra. Bu platformda neler olacak? Tabii hem soru kampları, hem konu kampları, hem de dahiliye dışında küçük stajlarla ilgili de sınavlarla ilgili yardımcı olmaya çalışacağım ilk etapta. Sonrasında tabii birçok yenilikler olacak M D Kampüs'te ki bu M D Kampüs sadece dediğim gibi bir tıpta uzmanlık sınavı veya yan dal sınavı ile ilgili eğitimler değil, gündelik hayatta da karşılaştığımız zorluklarla ilgili bizlere faydalı bilgiler verecek. Sınav stratejileriyle ilgili istediğiniz zaman bana ulaşabileceksiniz ve bu konuda benden talepleriniz konusunda yardımlar alabileceksiniz. E, oldukça motive bir şekilde, oldukça efektif bir şekilde platformu e, ekibimle beraber işleteceğiz ve e, oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. E, ilk planda tabii e, yakın dönemde dahiliye soru kampıyla ve yeni nesil soru kampıyla sizlerle beraber olacağım. E, onun dışında yaklaşık birer dakikalık e, short dediğimiz kısa videolar çekmeye çalışacağım ve bunların içerisinde işte muayeneden tanıya, E K G verileri, akciğer filmi verileri, yani gerçek hayatta da kullanabileceğiniz verilerle ilgili çok iyi tartışmalar yapacağımızı düşünüyorum. Özellikle gerçek vakalar üzerinden de. Ve her hafta hem e, Telegram hesabımda, kanalımda hem de YouTube'da birer tane deneme sınavı dahiliye adına yayınlayacağım ki bunu bugün yarın Telegram kanalımda, sosyal medyamdan takip edebilirsiniz. Hem P D F'ini paylaşıp hem de birkaç gün sonra da bunun çözümlerini Kampüs'ün YouTube hesabında görebileceksiniz. Yani çok aktif, çok dinamik bir şekilde başlangıçta Mart iki bin yirmi beş TUS'una, sonrasında da diğer TUS sınavı için, yan dal sınavı için ve tıpla ilgili sınavlarla ilgili ve dediğim gibi gerçek hayatla ilgili çok iyi paylaşımlar yapacağız. O yüzden bugün söyleyebileceğim tabii M D Kampüs'ü takip etmeye devam edin. E, mutlaka e, kendinizden çok şey bulacaksınız ve kendinize e, çok iyi bir e, platform edinmiş olacaksınız. İnşallah ben de dediğim gibi bütün bilgimle, birikimimle, yirmi yıllık tecrübemle sizlere her konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Hep söylediğim bir şey var aslında, derslerde de konuştum. Aslında bizim doktor olduğumuzu, başarılı olduğumuzu ispatlamamız için herhangi bir sınavdan başarılı olmamız gerekmiyor. Yani okulu bitirdiğimiz zaman hepimiz e, doktor unvanını alıyoruz. Bunun çok e, kıymetini bilmiyoruz. Bazen işte işlerin yoğunluğu, ortamdan dolayı belki böyle bir hissiyatımız olabilir ama bizlerin hepsinin başarılı olduğunu göstermesi için dediğim gibi bir TUS sınavını ya da herhangi bir sınavı kazanmak bence işin algı kısmı. Önemli olan kendimizi beraberce geliştirebilmek, kesinlikle gerçeklerden uzaklaşmadan hem gerçek hayatta hem de sınavlarda faydalı olabilecek bilgileri birbirimize aktarmak. Dediğim gibi M D Kampüsü'nde en önemli hedefi tamamen bunun üzerine olacak. İnşallah dediğim gibi daha motive, daha heyecanlı, daha hırslı, daha güzel bir şekilde bu platformu beraber kullanacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.